Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Saadet, medet ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Sağ Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Vellâhel nas haccül beyti ve istata'a ileyhi sebîle. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki hac farzı yapabilen için, yani oraya gidebilecek için farzdır. Bu nasıl parası olan, yolu açık olan şey yapabilen onlar için farz, parası olmayan, sıhhatı yerinde olmayan, ondan sonra engeller olunca o insanın iradesi dışındadır. Onun için Allah Azze ve Celle buyuruyor ki "Men istata'a ileyhi sebila." Ya oraya gidebilen. Şimdi eski zamanlarda zor gitmesi, hacca gitmek herkesin harcı değildi. Çünkü mesafeler çok, külfet çok, evdekilerine de geçinecekleri kadar erzak, para filan bırakması lazım. O eski zaman bitti. Şimdi yeniden her şey kolay zannediliyor. Olmuyor. Hac meşakkatlidir. Ondan sonra Allah'ın kısmet ettiği insanlar gidebiliyor. İşte şimdi 2 sene kapalı kaldı. Hiçbir kimse, yani 3-5 kişiden başka hacca gidemedi. Hacca olmadı yani. Her şey olduğu halde o da Allah Azze ve Celle'nin bir iradesi, bir insanları, bir şeyleri vesile ediyor ki hacı herkes yapamasın diye, meşakkat olsun diye. Bu da Allah'ın bir hikmetidir. Ama mühim olan o Allah Azze ve Celle'nin emri, iradesi ne kadar şey olsa da, ne kadar kolaylık yapıyoruz deseler de muhakkak bir meşakkatı oluyor. Ona göre de ecri var. Allah'a şükür akşam bugün işte cami cemaatinden bir insan ilk kafileyle 2 sene, 2 sene gidilmedi. Üçüncü sene bu sene gidiliyor. Güzel bir şey yaptık. Onun dualarından uğurladık. O güzel bir eski zaman tertibiydi. Hacca gidecek olanlara ikram ederler. Onları uğurlarlar. Bu Şeyh babamız da Şeyh Nazım Hazretleri senelerce Kıbrıs'tan hacca insanlar getirmişti. Giderken sokaklara çıkarlardı insanlar. O bir güzel bir törenle hacıları uğurlarlar, tekbirlerle, tehlillerle, şeylerle gönderirlerdi. İşte bu akşam, dün akşam da ele bir şey güzel oldu. İnşallah herkes, yani isteyene nasip olsun. Çünkü dediğimiz gibi nasip meselesi. Biz milyonlarca adam misafir edeceğiz diye koca inşaatlar yapıldı Kabe'de, Medine'de. Ama Allah'ın hikmeti fazla olacağına az etti. Demek Allah Azze ve Celle'nin istediği kadar nasip oluyor. Senelerce bekleyen var, bazılarına nasip olmadan bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Onun için Allah Azze ve Celle bu her şeyi hikmetiyle söylüyor. Her şeyi kendisi senin benim irademle olmuyor. Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle oluyor. Allah isteyenlere nasip etsin. İsterse Allah hepsine bu milyonlarcayı da orada rahat rahat hac yaptırır Allah Azze ve Celle. Allah kadirdir. İnsanların kendi hesaplarına göre olmayan şeyler Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle olur. Allah mübarek eylesin. Hacca gidecekler inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.